Haklarımızı çiğneyen herkese, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'na, kurmaylarına buradan sesleniyorum. Bu sessiz protestomuza sahip çıkmazsanız, bize kulak vermezseniz, bundan sonraki olacak hadiselerde taksici esnafı direksiyondan inerse bir daha binmez. Sizlere bu davetimi kabul ettiğiniz için yine yan yana omuz omuza olacağız. Haksızlığa maruz kalıyoruz. Benim plakam elden gidiyor. Ben buna müsaade etmem. Bir tane Semih Kaçanoğlu size feda olsun. Karsu'yu kaçıracağız. Ben Büyükşehir Belediye Başkanıma buradan seslenmek istiyorum. Olmadığını biliyorum. Bakanlarımın haberi olmadığını biliyorum. Şunu çıkartın. Bu eylemin sebebi taksici esnafına yapılan zulümün eylemi. Bugün filo taşımacılık, VIP taşımacılık. Bugün ben geçen gün Akgün Otel'e gittim. Akgün Otel'de gece saat 3'te taksici sıraya girmiş. Sabahleyin saat 8.30 6 tane Vito araba iş alıyor, hususi araba. Ondan sonra taksi iş alıyor. Kesinlikle biz buna karşıyız. Böyle bir uygulamaya karşıyız. Biz devlete saygılıyız. Kanunlara saygılıyız. Vergilerimizi veriyoruz. Bizden ne istiyorlar? 2, 7. ayda Akbil olayı çıkartıyorlar. Biz toplu taşıma değiliz. Otobüse uygulanan Akbil, taksiye uygulanması mümkün mü? Biz bunu kesinlikle... Buradan yetkililere şunu söylemek istiyorum. Sayın Büyük Belediye Başkanım, kimse seçmedi o. Sayın Büyük Belediye Şehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'ı biz seçtik. Ona buradan söylüyorum. Büyük abime söylüyorum. Belediye başkanıma söylüyorum. Bu Akbil olayından bir an evvel geri dönsünler. Taksici esnafı kesinlikle bunu istemiyor. Taksici esnafı Akbil'in hiçbir faydasını oturuyor, düşünüyor, taşınıyor. Akbil'in bize büyük zararlar getireceğini görüyor. Onun için biz Akbil'e karşıyız.
Efendim peki Akbil...
Yani 150 tane meslek grubunun içinde günlük kazanıp yiyen meslek grubu biziz. İki gün arabamız tamirde kaldığı zaman evdeki sıkıntılar başlıyor. Bizim cebimizde fazla şeyimiz yok ki. Bugün kazanıyoruz, bugün yiyoruz. Onun için Akbil'in bize büyük bir sıkıntılar yaratacağını bildiğimiz için, gördüğümüz için bunun kararın yanlış olduğunu söylüyoruz. Bu karardan da Büyüklerimizin dönmesini istiyoruz. Biz hiçbir belediyeye karşı değiliz. Yani geliyor hususi araba şeyin önünden, büyük alışveriş merkezinin önünden, otellerin önünden iş alıyor. Bu korsan değil de ne yani? Ya korsanı yasal hale getirdiler yani.
VIP ve filo taşımacılığına karşıyız yani. Bu bizim ekmeğimizi bölüyor.
Yani İstanbul'da 18 bin taksi. Bak 18 bin taksi. 572 taksi dolmuş. Şoförünle 30 bin. İstanbul'un en büyük sivil toplum örgütü olan taksiciler bu uygulamalara karşı. Bunları biz söylüyoruz. Ya bakın 24 saatte 1,5 milyon insan taşıyoruz. Biz 1,5 milyon taşıdığımız insana bunu anlatmaya başlarsak seçimde nasıl olacağını herkes bunu tahmin etsin.
Sonuçta biz günlük kazanıp günlük yiyen insanlarız. Akbil para benim 2 ay benim paramı vermeyecek. Ben akşam mazot alırken benzinci 2 ay sonra veriyorum diyemem. Elektrik faturam geldi mi 2 ay sonra veriyorum diyemem. Yani sorulmadan, danışılmadan yani
Arabalar taksitleri var.
Peki efendim, bu uygulamayla taksiye talep artmaz mı? Daha çok iş olmaz mı?
artmaz.
Artmaz.
Artmaz. Niye? Akbil zaten garibanın işi. Taksici garibanın işi değil ki. Akbil adam anca 10 bin lirası var dolduruyor. Bir taksiye binip nasıl gidecek ki?
Akbil bizler için çok zararlı olan bir şeyler. Biz günlük çalışan, günlük yaşayan insanlarız. Akbil bizim için çok zararlı bir şey. Akbil'i o halk otobüsleri havuz sistem olarak kullanıyorlar. Ama o belediyenin yaptığı şeyler. Bunlar rahat peşinde olan şeyler yani. O bizi bağlamaz. Yanlış şeyler. Tamam da sayın kardeşim, şimdi Akbil'i koyduğun zamanlar, kart koyduğun zaman Akbil'i bitmiş olan insanın hiç parası yok. Ne yapacağız? Ücreti kim ödeyecek onun?
Aynı şey para için de geçerli.
Ama parası olmayan insan kafadan baştan söylüyor ama parası olmayan insan kart devamlı kartım abi ben paramı evde unuttum. Kartım evde kaldı. Arabaya binecek şoför çok olumsuz şeyler yapacak. Onun da sahtesini de çıkarlar. Ondan için biz çünkü taksi camiası zaten bu iş meslek peşin para olduğu için çalışıyoruz. Peşin para olmasa bu iş zaten kimse yapmaz. Çünkü İstanbul trafiği her gün keşmekeş oluyor ve çok yoğun oluyor. Yani peşin para olmaktan sonra bu işi yapılmaz.
Biz zaten sonra bir otomobille küçük para kazanan bir insanız. Adamı aldın, havalanına götürdün, 50 lira yazdı, akbilinde 5000 lira var. Nereden alacaksın? Biz peşin almıyoruz, akbili peşin bastırmıyoruz. Yazı taksimetrenin yazdığından sonra o rakam yoksa zaten bizim sonra sorunumuz, bizim kazancımızın yarısı sonra yakıta gidiyor, tamire gidiyor. Akbili sonra belediyeden 2 ay, 3 ay bekleyip biz bu Arabayı çalıştıramayız. Bu olmaz. Akbil toplu taşımacılıkta girer. Toplu taşımacılıkta adam 100 kişi, 300 kişi otobüse biniyor da işin içinden çıkamıyor. Biz 3 kişi taşıyan bir taksici Akbil'le çalışmaya kalktık mı da yolda kalırız. Kredi kartıyla yolda kalırız. Biz peşin bu işi döndüremiyoruz. Lastiği parçası sona, masrafı sona bu işin altından çıkmanın mümkün değil. Zaten taksicilikte büyük bir kazanç olsa bunu bize vermezler, bırakmazlar ki. Bunda büyük bir kazanç yok. İşte görüyorsunuz otellerde VIP taksi sona, 50 milyonluk araba sona 200 bin liraya kalkıyor. Biz aynı yere 25 bin liraya gidiyoruz. Bunun içinden nasıl çıkarız? Bu şeyi sonra nasıl önleriz? İmkansız yani bu bizim için.